Darat darat. Darararararararat darat. Dım. Burada diyor ki scooter'dan düşmeyin, böyle sürün. Merhaba arkadaşlar, bugün scooter'ımı tanıtıyorum. Sürme em, konusunda çok başarılı değilim. Ama yani öğrendim, kaptım işi. <laughs> Çok zor. Böyle vlog videoları türü şeyler gelecek. Hadi dön. Dön dostum. Koridorda sürüyorum. Bahçeye de çıkarırım bazen. Yani ilk bugün aldım. Abi çok korkunç. <laughs> Çok korkunç, ciddiyim. Ay. Şimdi tanıtmaya başlayayım ben. Geri dön. Ay çok korkunç. Bildiğin korkunç. Çok karanlık bir oda biliyorum. Tamam, burada tanıtabilirim. Şurada odam. Ay düşmemesi için şöyle ayağımı koyacağım. İşte burayı tanıtmıştım. Bir scooter tanıtmak. Ne kadar zor. Durmuyor yerinde. Bunun amacını bilmiyorum burada. Marka veriyoruz değil mi? Hmm. Tekerlekler. Mavi, beyaz. Güzel. Böyle vlog kanalı olabiliriz. Belki. Ama belki. Bel. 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 Tövbe. Tövbe. Evet, tamam, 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 tamam. Döndürdüm. Ç- ç- kaptım yani. Şu döndürme işini kaptım. Wow, işte bu. Videodayım. Anne, no. Şu, şu, şu. En çok şunu seviyorum. Şimdi bu aracı döndürmek problem işte. Başını çok merak ediyorum. Başını ablam çek. Ya videodayım, bir konuşmayın ya. Düşüyorduk. Sayın gölge falan. Hı. Dın. Anne sana çarpacağım. Çarpmam mı? Az daha çarpıyordum yani. Tamam, videoyu kapatıyorum. Hoşçakalın. Bu arada bunda da ateş böceği. Markası yani. Ben bunun adına ateş böceği koydum. Ateş böceği, seninle çok maceralar yaşayacağız. Her neyse. Görüşmek üzere.